Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bildirimleri açmayı, yorumları açmayı, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ne yapacağız bugün Can? Ne göstereceğim bize?
Hot Wheels bak oynayışlarım, Hot Wheels setlerimi göstereceğim.
Oo, kaç tane var? Bir sürü var. Bu var.
Dur şuraya bir yazı.
Yılan var, bu var.
Dur böyle değil. Buraya çarpıp al olmuyor. Buradan geçtim.
Bunun adını biliyor musun ya? Ne bu?
Biliyorum.
Ne?
Mavi timsah yakalanmadan marketten geçme.
Oh, iyiymiş o. Biraz uzun, Kızılderili ismi gibi.
Ne?
Kızılderili ismi gibi upuzunmuş.
Geçtim buraya. Şimdi en büyükünü gösteriyorum. Buradan gidiyorum. Böyle böyle tutuyorum. Geliyorum geliyorum. Şimdi bırakıyorum. Bunu da bırakıyorum. Ve geldi. Şimdi bunun set buradan aşağı iniyor. Buradan kurtulmak için bu araba buraya basıyor. Sonra araba aşağı iniyor. Böyle yani.
Oo.
Böyle böyle burada olunca direkt basıyor, aşağı iniyor.
Oradan yol değiştiriyorsun galiba.
Çekmek için böyle buraya kullanıyoruz. Şimdi öbür garajı gösteriyorum. Bunun çok özelliği var. Buradan para akılıyor şu incecik yerlerden. Buradan da arabalar böyle eğleniyor. Geçiyor yani.
Bir kapa bakayım onu. Kapanıyor muydu?
Ne?
Kapanıyor muydu?
Evet. Ama kapatmayacağım yani.
Peki.
Uhu. Sonra buradan da böyle geçiyorlar. Dümdüz. Şimdi bunu tanıdık. Şimdi bunu da burada bu çıkıyor. Hapishanede hırsız olunca no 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 ni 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 diyor. Sonra da buradan polis kapıdan çıkıyor hırsızı kovalamak için. Sonra buradan burada hırsız kaçmak için bir an burayı basarsak hemen buraya tam şu gri yere denk getirirse hemen gidiyor hırsız, buradan açılıyor, buraya geçiyor. Şimdi tanıtıyorum ve dur. O zaman bir tane de iki tane araba yazdım. Şimdi hapishaneye mesela bunu böyle Bunu böyle ve bunu böyle. Şimdi böyle kaçıyor işte.
Neymiş?
Hırsız işte böyle kaçıyor.
Bu arkadaşın adı ne? Dinozorlu bir şey galiba.
Dinozor. Şimdi buradan çıkıyoruz. Arkadan bastırıyorum ben de. Arkadan bastırıyorum. Şimdi böyle. Ama dinozor eğer şöyle yaparsa, şimdi eğer böyle yaparsa dinozor, tıklıyorum böyle, alıyor ağzına, alıyor, bak bir gözü kapalı.
Hı hı.
Şimdi alıyor dedim. Şimdi böyle ve böyle ve yiyor, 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 sonra çıkarıyor, bitiyor sonra değil. Tamam. Bunu tanıttım. Mesela dur şunu bir açayım.
Aa, buradan da şey, timsah mı o?
Timsah. Tamam. Timsah bak. Garajın içinde.
O her yerden bir şeyler çıkıyor ya.
Buradan araba var ya burada.
Çok sürprizler dolu.
Burada onu kurtarmak için buraya ben basıyorum. Sonra bunu alıyor. Hemen geri itiyor. Geri, geri itiyor. Atlıyor bu. Sonra geliyor buraya. Böyle bir şey bu da.
Hmm.
Bir de bunun bir de burada tamir ediliyor böyle diye. Tamam. Şimdi en güzel özellik. Burada asansör çalışıyor. Böyle yukarı. Böyle tepeye bakmak için böyle atlıyorsun. Buradan manzarayı seyrediyor.
Peki şu yıkamayı da bize bir anlat bakalım.
Yıkama. Tamam. Baba sen yanlış yapmışsın bunu.
Neden?
Buraya bağlatacaktın.
Hmm.
Buradan çıkıyor araba çünkü.
Neyse, bir dahaki sefer düzgün yaparım.
Şimdi dur, ilk önce su dökülür. Dökülsün. Sonra da ayar. Şimdi bunu böyle su. Sonra ayar. Ayar, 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 ayar. Tamam. Ayar, ayar, tamam. Şimdi kurutuyorum. Şimdi kurutmadan aşağı iniyoruz ve tekrardan timsah. Şimdi anlatmadığımız su kaldı.
Ne kaldı anlatmadığımız?
Bu da, hayır bunu anlatmadım.
Onu anlattın ya.
Buraya anlatmadım.
Şunu, ha tamam, anlat bakalım.
Böyle tamam. Ama burada da araba var. Böyle açılmasını isterseniz böyle. Açılmasını isterseniz kapanmasın yani. Birini böyle.
Şunu anlattın mı?
Hayır, bunu anlatmadım.
Ha, bunu da anlatmadın, doğru.
Bunu anlattım. Bunu anlatmadım. Şimdi buraya arabaya koyup basıyoruz. Şimdi buraya geldiğinde en uzak yer, en sevdiğin yeri, en güzel yeri osmak için buna basıyorsun, fırlıyorsun.
Aa, bir daha yapsana.
Şaşırdın mı?
Anlamadım, oradan geleceğim.
Şimdi yukarıya mı yapayım?
Olur.
Yukarı. Oo. Tamam.
Bay bay.
Arkadaşlar bugün size Hot Wheels setlerimi tanıttırdım. Görüşürüz. Şimdi buraya kadar en güzel Hot Wheels seti hangisi yorumlara yazın.